Merhaba arkadaşlar. E, sitemize gelen soruları biriktirip e, boş bir vaktimde hepsini toplu olarak cevaplandırıyorum. E, bilginiz olsun. Arkadaşlar, öğretmene nasıl soruşturma açılır? Bununla ilgili arkadaşlarımızın sorusu var. Soruşturmayı kim açar? Okul müdürü mü, milli eğitim mi? Gibi sorular geliyor. Bugün bunun üzerine değineceğiz. Konuşacağız bunun üzerinde. Arkadaşlar, e, Milli Eğitim Bakanlığı'nda görev yapan hem sözleşmeli hem kadrolu öğretmenleri e, uyarı, kınama, aylıktan kesme cezalarını disiplin amirleri, yani okul müdürü, idari amiri e, arkadaşlar okul müdürüdür. Dediğim gibi uyarı, kınama ve aylıktan kesme cezalarını disiplin amiri, yani okul müdürü tarafından verilir. Daha ciddi cezalar, kademe ilerlemesinin durdurulması, e, görevinin bağlı olduğu kurumdaki disiplin kurulunun aylıktan kesme e, cezasını okul müdürü, kademe ilerlemesinin durdurulması, e, görevden uzaklaştırma gibi daha ağır e, cezaları e, arkadaşlar il ilçe Milli Eğitim Müdürlüğü veriyor. Oradaki disiplin kurulu bunun kararını veriyor. Peki soruşturma nasıl açılır? Arkadaşlar, disiplin soruşturmasının açılması işlemlerinde ilk aşama atamayı yetkili amirin soruşturmayla ilgili muhakkik görevlendirilmesiyle başlar. Ee, önce muhakkik gelecek, sıkıntı yaşadığınız durumu araştırmak için. Bu başka bir okulun okul müdürü olabilir, şube müdürü olabilir, başka <clears throat> kamu kurumundan gelebilir. E, disipline neden olan işlem ile ilgili muhakkik rapor hazırlar, kararını verir. Bu gibi ağır cezalarda bilgi ve belgelerin toparlanması ile birlikte öğretmenin ifadesi alınarak disiplin kuruluna sevk edilir. Öğretmenin vereceği ifade yazılı ya da sözlü olarak da alınabilir. Disiplin kurulu başkanın çağrısı üzerine disiplin kurulunu toplar. Ee, bu olayın araştırılması için bir karar verilir. Disiplin kurulunda alınan karar öğretmene tebliğ edilir. Daha sonra da uygulamak üzere işlem alınır. Soruşturma kapsamında disiplin kurulunun kararı ile öğretmen görevden uzaklaştırma kararı da verilebilir. Bunlar ciddi cezalardır arkadaşlar. Peki öğretmen ne yapabilir böyle bir ceza aldığında? Öğretmenin de hakları var.
Disiplin amirleri tarafından verilen uyarma, kınama ve aylıktan kesme cezalarına karşı disiplin kuruluna, kademe ilerlemesinin durdurulması cezasına karşı Yüksek Disiplin Kurulu'na itiraz edebilir. Ee, arkadaşlar ee, dediğim gibi kınama, aylıktan kesme gibi e, uyarma, kınama, aylıktan kesme gibi okul müdürünün vereceği cezalarda İl Milli Eğitim Disiplin e, Kurulu'na itirazda bulunabilirsiniz. İl Milli Eğitim Disiplin Kurulu'na. E, diğeri ise arkadaşlar e, idari yargı yoluna da başvurabilirsiniz aldığınız ciddi cezalar için. Yüksek Disiplin Kurulu ise memurluktan çıkarılma cezasını inceler arkadaşlar. Bir kere daha bakalım. Ee, dediğimiz gibi arkadaşlar, disiplin amirleri tarafından verilen uyarma, kınama, aylıktan kesme cezalarına karşı disiplin kuruluna, kademe ilerlemesinin durdurulması cezasına karşı ise Yüksek Disiplin Kurulu'na itiraz edilir. Ee, dediğimiz gibi e, arkadaşlar Yüksek Disiplin Kurulu memurluktan çıkarma, yani daha ciddi cezaları inceler. Ee, Milli Eğitim İl Disiplin Kurulu da uyarma, kınama, aylıktan kesme. Yani okul müdürü ceza verdiğinde size uyarma cezası, kınama, bunları Milli Eğitim'deki İl Disiplin Kurulu'na dilekçenizle itiraz ediyorsunuz. Ee, diğeri de arkadaşlar İl Milli Eğitim'in e, oluşturduğu bir komisyon, Yüksek Disiplin Kurulu. Tabi bunda da memurluktan çıkarılma cezanıza itiraz ediyorsunuz. Daha ciddi bir konu varsa, hala cezanız düşmemişse idari yargı yoluna da mahkeme açıp başvurabiliyorsunuz. Sorunuz olursa arkadaşlar yine sorabilirsiniz.